Adı 1. Abdülmecid. 25 Nisan 1823'te İstanbul'da doğdu. Babası 2. Mahmut, annesi Bezmialem Valide Sultan'dı. Henüz 16 yaşında, 2 Temmuz 1839'da tahta geçtiğinde Osmanlı Devleti artık bir imparatorluktan çok yorgun bir gövde gibiydi. İlk işi babasının ölmeden önce hazırlattığı o tarihi reformu ilan etmek oldu. Gülhane Hattı Şerifi. Bu ferman halkın can, mal ve namus güvenliğini koruyacağını vaat ediyor. Adalet, eşitlik ve hukuk üzerine kurulu yeni bir çağın kapısını aralıyordu. Tarih onu o günden sonra Tanzimat Sultanı olarak anacaktı. Ama reformlar sadece kağıt üzerinde kalmadı. Eğitimden sanayiye, basından hukuk sistemine kadar her alanda yenilikler yaptı. İlk defa Osmanlı vatandaşlığı kavramı gündeme geldi. Hristiyan, Yahudi ve Müslüman artık aynı haklara sahipti. En azından ferman öyle diyordu. Fakat bu eşitlik anlayışı bazı muhafazakar çevreleri öfkelendirdi. Abdülmecid hem gavur padişah diye eleştirildi, hem de Avrupa'da aydın doğulu hükümdar olarak alkışlandı. 1854'te Osmanlı ilk kez Avrupa'dan borç aldı. Bu hem modernleşmenin finansmanını sağladı, hem de geleceğin ekonomik bağımlılığının başlangıcı oldu. Ardından Kırım Savaşı 1853-1856 geldi. Osmanlı, İngiltere ve Fransa ile ittifak kurarak Rusya'ya karşı savaştı. Zafer kazanıldı ama borçlar ve diplomatik baskılar büyüdü. Ve elbette onun döneminin sembolü Dolmabahçe Sarayı. 1000 odalı, tavanları altınla süslü, Avrupa saraylarını aratmayan bir yapıydı. Ama bu görkemin bedeli ağır oldu, hazine boşaldı, dış borçlar arttı. Abdülmecid bu konuda da eleştirildi ama o hep şunu söylerdi: Osmanlı'yı kurtaracak olan gösteriş değil, medeniyettir. Kişiliğiyle de farklı bir padişahtı. Fransızca bilir, piyano çalar, Batı müziği dinlerdi. Sarayda Mozart ve Donizetti besteleri yankılanırdı. Sade, zarif ve duygusal bir insandı. Köleliğe karşıydı. Amerika'da köleliğin kaldırılmasını destekleyen tek Müslüman hükümdar oldu. İlginçtir. İngiltere Kraliçesi Victoria ile mektuplaşır, Avrupa prenslerine kibarca hitap ederdi. Ancak büyük bir yalnızlık içindeydi. Devletin çöküşünü durdurmaya çalıştı. Ama her yandan baskı gördü. Bazen yeniliklerinde aceleci davrandı, bazen de yanlış adamlara güvendi. Ama iyi niyetinden hiç vazgeçmedi. 25 Haziran 1861'de henüz 38 yaşındayken veremden hayatını kaybetti. Cenazesi Dolmabahçe Sarayı'ndan sessizce çıkarıldı, arkasında fetihler değil, fermanlar bıraktı. Ve bir milletin yeniden doğma umudunu Ay Abdülmecid, bir elinde ferman, diğerinde kalem tutan sultan. Tarihin unutmadığı genç reformcu.